Arkadaşlar herkese merhabalar. 2026 TYT-AYT Geometri kampımızın arkadaşlar 12. gününde üçgende alanla devam ediyoruz. Üçgende alan konusu arkadaşlar üçgenin konusunun son ünitesidir. Ve bu zamana kadar olan konularımızın hepsini bu ünite içinde göreceğiz sevgili arkadaşlar. Sizden istediğim tek şey şudur. Üçgende alan konusuna baktınız arkadaşlar, zorlanıyorsunuz. Onun içinde demek ki önceki oturmayan bir yerler var. Onları yeniden tekrar etmeniz gerekiyordur. Onu unutmayın arkadaşlar. Bunlar hangi konu olursa olsun benzerlik vardır. Kenar ortay, açıortay, üçgen çeşitleri, dik üçgenler, eşkenar, ikizkenar her neyse arkadaşlar. Bunlarda bir eksiklik varsa üçgende alanda zorlanabilirsiniz. Biz üçgende alan konumuzu kendi çerçevesi içinde bir anlatımını yapacağız. Gerekli yerlerde açıortay, kenarortaya da değineceğiz tabii ki arkadaşlar. Hadi bir başlayalım bakalım. Üçgende alan nedir? Üçgende alanın en temeli arkadaşlar taban çarpı o tabana inen yüksekliğidir. Çünkü o tabana inen yükseklik dedim. 3 tane kenarımız vardır arkadaşlar üçgende. Bunların 3 tane yüksekliği vardır. Geniş açılı üçgende veya dar açılı üçgen fark etmiyor. Her kenara bir yükseklik iner arkadaşlar. Geniş açılı üçgende dışarı iner, dar açılı üçgende içeride iner arkadaşlar. Yükseklik, bunu unutmayalım. Şimdi bizim 3 tane kenarımız olduğu için 3 tane de yüksekliğimiz var dedik. Mesela bakın A kenarımız arkadaşlar ona inen HA diyeceksiniz ve çarpıp 2'ye böldünüz. Bu bizim en temel alan formülümüzdür. Veya B çarpı HB diyeceksin. HB ile ben B'yi çarparsam bak bölü 2 dersem bu da aynı üçgenin alanıdır. Böyle sorular gelir arkadaşlar. Bir üçgenin alanını iki şekilde yazıp aranan şeyi bulursunuz. Kenarı, yüksekliği neyse. Veya C kenarına bakalım. C ile biz HC'yi çarparsak arkadaşlar bölü 2 dersek yine o üçgenin alanını buluruz. Bir tane notumuz var. Notumuzda da şunu söylüyoruz bakın. İki tane üçgen var arkadaşlar. Bu iki üçgene bir bakalım. İki doğru paralel olduğu zaman demişiz. İki doğru birbirine paralel olduğu zaman neler eşittir arkadaşlar? Yükseklikler eşittir. İki paralel doğrumuz, bakın şöyle iki tane kalemimiz var bizim. Bu iki paralel doğru arasında yükseklik her yerde aynıdır arkadaşlar. Doğrular sonsuza kadar gider ve yükseklik hiçbir zaman değişmez. Eğer sen tabanı da değiştirmezsen ki burada onu söylüyoruz biz, alan değişmez. Bak güzel kardeşim, tabanımız A. Hocam bu hangi üçgenin tabanı? ABC'nin mi, DBC'nin mi? İkisinin de A kenarı var kardeşim. O zaman yüksekliği de H ise bizim iki üçgenimizin de alanı A çarpı H bölü 2'dir. Yani alan sabittir, değişmez. Ama ne zaman? Tekrar söylüyorum. Paralel doğrularda taban aynı olduğu sürece.
Peki şöyle bir şey yapabilir miyiz? Yükseklikler eşit. Tabanlar da orantılı. Tabanlar diyelim ki 2K, birisi de K. Yükseklik de eşit. O zaman 2K'ya 2S ise K'ya S gelir diyeceksin. Çünkü X çarpı H bölü 2 benim ana alanım. Yani ana alan formülü. Burada yükseklik değişmiyor güzel kardeşim. Bölü 2 değişmiyor. Alan kimle değişiyor? X ile değişiyor. X dediğimiz şey ne bizim? Taban. O zaman alan tabanla değişiyorsa S1'e X'in katı gelecek, S2'ye Y'nin katı gelecek. Eğer ki sen alanlar oranını soruyorsan, yani S1 dediğin şey X çarpı H bölü 2, S2 dediğin şey de Y çarpı H bölü 2. Bunları taraf tarafa oranla güzel kardeşim. H bölü 2'ler gider. X bölü Y gelir. Bak şimdi şöyle yapacağız. H bölü 2'ler gitti. Buradan X bölü Y geldi. Peki arkadaşlar onu bir yazalım. X bölü Y geldi dedim. Hemen şuna bir dikkat et. Bunu burada söyleyelim. Burada bizim H'ımız bu arkadaşlar. Bu H hangi üçgenin? İki üçgenin de H'ıdır. ADC üçgeni geniş açılı bir üçgen olduğundan dolayı onun yüksekliği dışarı geldi. ABD üçgeni de dar açılı olduğu için görüntüye bakarak söylüyoruz şu anda. Ve dar dik üçgen diki nereye geldi? Tabana geldi. BD'ye geldi. Ve yükseklikte birisinin içeride birisinin dışarıda oldu dedik ve alanlar oranı da tabanlar oranına eşittir dedik arkadaşlar. Gelelim soru birimize. Bir üçgenimiz var. Bu üçgenin yüksekliği bak nereye gelmiş? Dışarı gelmiş. Ona biz 4 dedik. Tabana da 8 dedik. Alanda 4 çarpı 8 bölü 2'den 16 geldi. Cevabımız D şıkkı. Hemen şurada şöyle bir şey demek istiyorum ben. Burada bazen öğrencilerimiz soru çözerken hocam 4 çarpı 8 bölü 2 16 ama 16 AHC'nin alanı değil mi diyor. Değil arkadaşlar, çünkü 8 sadece BC'ye ait. Eğer ki 8 HC arasındaki uzaklığa eşit olsaydı o zaman AHC üçgenin alanını bulmuş olurduk. Taban nereyi kapsıyorsa, aldığın uzaklık nereyi kapsıyorsa biz ona ait üçgenin alanını buluruz. Yani bizim bulduğumuz alan, tekrar söylüyorum arkadaşlar, neresidir? A, B, C üçgenin alanıdır. O da 16 geldi. Gelelim ikinci sorumuza. Şimdi burada 5 var, 10 var, 12 var. İlk başta söylemiştim arkadaşlar size, kenarlar verilir. Aralarındaki bağıntıyı kullanarak bir bilinmeyeni sorabilirler ki sorumuz da bu işte. Bakın AC'ye inen yükseklik, yani HB'yi B köşesinden gelen yüksekliği soruyor.
Burası HB olacak arkadaşlar. Bu üçgenin alanı sevgili gençler 5 çarpı 12 bölü 2. Tabana inen yükseklik. Taban 12, yükseklik 5 bölü 2 dedim. Bu üçgen değişiyor mu? Değişmiyor. Bu üçgenin alanı aynı zamanda 10 çarpı HB bölü 2 dedim. Güzel kardeşim, bunlar eşit. O zaman diyorsun ki hocam 60 bölü 10'dan cevabımız 6 gelir diyorsun. A şıkkı. Soru 3'e bakalım. AD'si 2, DC'si 3 verilmiş. O zaman diyorsun ki alan tabanla değişir. Yani orantılı değişir. 2'ye 2S ise 3'e 3S. Bize neyi vermiş sevgili arkadaşlar? Tüm alanı 5S ve 20 vermiş. Dikkat et buna. S dediğin şey 4'tür. Bizden neyi istiyor? 2S istiyor. Cevabımız 8 geliyor. 4 çarpı 2'den C şıkkı. Gelelim soru 4'ümüze arkadaşlar. İki doğru birbirine paralel. Cem Hoca ne demişti? İki doğru birbirine paralelse taban değişmiyorsa alan değişmez. O zaman DBC üçgeni 10 sa ABC üçgeni de 10'dur diyeceksin ve x buradan 4'tür demen gerekiyor. Hemen şöyle bir şey hatırlatmak istiyorum arkadaşlar. Yamuk konusunda da buna değineceğim. Ama burada da yine de böyle yavaştan bir söyleme gereksinimi duydum. Şimdi bak. Bu bir yamuk değil mi? Yamuğun tanımı nedir arkadaşlar? Üst taban alt tabana paraleldir. Ve diyorsun ki sen hocam AD BC'ye paralelse ABCD bir yamuktur diyeceksin ve yamuğun köşegenlerini çektiğin zaman yani BD ile AC'yi çapraz alanlar birbirine eşittir. Yani burası 4 ise burası da 4 gelir dersin. Bu da zaten alan değişmediğinden diyoruz. Evet, geldik başka bir formülümüz arkadaşlar. Sinüslü alan. Sinüslü alan arkadaşlar iki kenar arasındaki açıyı biliyorsak, iki kenar arasında verilen açı biliniyorsa 1 bölü 2 hangi kenarlarımızın arasındaydı o açı? A ile C'nin. O aradaki açının sinüsü, başta 1 bölü 2 var. Onu unutmayalım arkadaşlar. Burada bazı açı değerlerini verdik. Karıştırmayın diye. Bunları dik üçgenden de bulabilirsiniz. Ezbere bilirseniz daha güzel olur. Sinüs 0, 0, sinüs 31 bölü 2, sinüs 45 kök 2 bölü 2, sin 60 kök 3 bölü 2, sin 91'dir arkadaşlar. Gelelim trigonometrik oranlara. Trigonometrik oranlarda sinüsü göreceğiz arkadaşlar. Sinüs karşı dik kenar bölü açının karşısındaki dik kenar bölü hipotenüs, yani 90'ın karşısındaki kenar. Kim var alfanın karşısında? B var, dik kenar. Hipotenüs kim? C. O zaman B bölü C diyeceğiz.
Soru 5'e bakalım arkadaşlar. 6 var, 8 var, 6, 8, 10 üçgeni. O zaman buraya 4 kaldı. Şimdi arkadaşlar geometri bir tane yol yok. Birçok yol var. Ben burada mesela sinüslü alanda yapabilirim. Alan paylaştırmada yaparım. 3'e 3S, 5'e 5S, sonra 4'e işte şu kadar, 6'ya bu kadar dedim. Tüm alanı bulup oradan 5'e düşen alanı bulurum. Ama burada sinüslü formülden gidelim bir. Onu bir uygulamayı nasıl göreceğiz? Bir bakalım. Burası alfa olsun. 1 bölü 2 4 çarpı 5 çarpı sin alfa. 4 ile 5'in arasındaki açıyı alıyorsun. Sin alfa. Hocam sin alfayı bilmiyorum. Özel bir açım, onu da bilmiyorum. Ama sana dik üçgenin içinde verilmiş alfa. O zaman ne yapacağız? Sin alfa neydi? Karşı dik kenar bölü hipotenüs. Karşı dik kenar 6, hipotenüs 10. Yani 6 bölü 10 geldi. Bunlar 20, bunu götürdü. Cevap 6 geldi. C şıkkı. Gelelim üçgenin ağırlık merkezi arkadaşlar. Üçgenin ağırlık merkezi neydi? Kenarortayların kesim noktası. Genelde G ile gösteriliyordu ama her G'ye ağırlık merkezi demiyorduk. Bunu unutmayalım. Bir üçgenin bütün kenarortaylarını tabana kadar indirirsek, yani bak tabana kadar indirdin, tabana kadar indirdin, tabana kadar indirdin ve kenarı kestiği nokta bizim orta noktamız ve bütün alanlar birbirine eşittir. Yani 6 bölge var. Tüm üçgen alanı S ise biz bunu 6'ya bölüyoruz sevgili arkadaşlar. Peki altındaki formül ne diyor? Altındaki formül aslında üstündekinin aynısı. Sadece burada kenara kadar gitmiyorsun. Ağırlık merkezine kadar geldiğin zaman da 3 bölge geliyor. O 3 bölgede tüm üçgenin alanını 3'e bölüyor. Yani toplam alan yine S'te. S bölü 3, S bölü 3, S bölü 3 geldi sevgili gençler. Peki hocam bunu yukarıda bize bir daha gösterin. Bak şurası işte S bölü 3'tür. O da şurası. Sonra şuraya bak. Hemen gösteriyorum. Burası da S bölü 6, S bölü 6, S bölü 3'tür. O da burası. Diğer tarafta yine S bölü 3. Burası da S bölü 3 geldi. Aslında birbirinin aynısı. Sadece görüntü farklılığı var arkadaşlar. Gelelim iç teğet çemberinin merkezi. İç teğet çemberinin merkezi neydi sevgili gençler? İç açıortayların kesim noktasıydı. İki tanesi oradan geçince üçüncüyü de biz çiziyorduk. O zaman diyorsun ki hocam zaten iç teğet çemberinin merkezini söylemiş. O zaman bunlar açıortaydır. Peki açıortayların kollarına inen dikler neydi arkadaşlar? Eşitti. Hatta o eşit olan parçalar bizim çemberimizin yarıçapıydı. Peki buradaki yükseklikler birbirine eşitse O zaman ne diyeceksin güzel kardeşim? Bak çemberde bu hatta ama onu geri sileyim ben. Sadece görmen için yaptım. Burada bizim en temel formülümüz h çarpı x bölü 2. H bütün üçgenlerde, yani buradaki 3 üçgende de aynı. Bölü 2 x üçünde de var. Alan kimle değişiyor güzel kardeşim? X ile. X dediğim kim? Birisi A, birisi B, birisi C. O zaman H ile 2 varsa hepsinde X ile değişiyorsa o zaman alanlarımız tabanlarla değişiyor. Yani burası CS iken taban C. Burada da BS iken taban B. Burada da tabanımız A olduğu için A çarpı S oldu arkadaşlar. Gelelim soru 6'ya. Bunu nasıl kullanacağımızı görelim. Şimdi işte çemberin merkezi demiş mi? Demiş. Buradan kim geçiyor? Açıortay geçiyor. Açıortayları yerleştirdik. Hadi üçüncüyü de çizelim. Üçüncüsü de oradan geçecek. Eli mahkum. Ve alan neydi? Tabanla orantılıydı. O zaman buraya 5S, buraya 6S, buraya da 9S dedim. Bize sorduğu şey alan ABC. Yani 20S. K, AIB üçgeni yani 5S. S'lerimiz gitti. K da buradan 4 geldi. Cevap D şıkkı. Gelelim benzerlik ve alan. Konunun en başında arkadaşlar ben ne dedim? Benzerlikle alan arkadaşlar kardeş gibidir. İkisi de arkadaştır bunların. Birbirlerini çok takip ederler. O zaman şöyle bir cümle kuracağım. Diyeceğim ki benzer üçgenlerin alanları oranı benzerlik oranının karesidir. Şimdi şöyle düşün. Bir iki üçgen benzerse tabanı iki katına çıktı. Yükseklik de iki katına çıktı. Çarpım kaç katına çıkar? 4 katına çıkar. Onun için karesiyle orantılıdır diyoruz arkadaşlar. Mantık bu. Ve iki üçgen benzerse benzerlik oranı K ile gösteriyordu. Bunu benzerlik konusunda anlattık. Benzerlik oranının karesi alanlar oranına eşittir. Bir üçgenin orta noktalarını götürürsen, yani alt alta ardışık olarak 1, 1, 1, 1 diye götürürsen senin alanların S, 3S, 5S, 7S diye gidiyor. Bunun mantığı da 1 bölü 2'nin karesi 1 bölü 4. O zaman 1 ise tamamı 4. 1 bölü 3, 1 bölü 9. O zaman burası 4 ise buraya 5S kaldı ki 9S olsun. 1 bölü 4'ün karesi 1 bölü 16. Mesela burası 1S, burası 3S, burası 5S. Toplarsak 9S, 16S olması için buraya 7S kaldı. Gelelim soru 7'mize arkadaşlar. Şimdi geometri birçok çözüm yolu vardır demiştim. Bunu iki yolla çözeyim ben size. Şimdi benzerlik oranının karesi. Burası alfa ise burası alfa, burası beta ise burası beta. Çünkü orta noktaları gördük. Orta tabanı işaretledik. Burası da teta olsun. Küçük üçgen alfa beta teta, büyük üçgen alfa beta teta. Benzer üçgenler. Benzer üçgenler de oran ne arkadaşlar? Beta 1K'yı görüyorken büyük üçgende 2K'yı görüyor. O zaman 1 bölü 2'nin karesi dedim.
Bize ADE üçgenin alanını 20 vermiş. O zaman burası 20 ise tamamına da alan ABC diyorum ki karışmasın. 1 bölü 4. 20 ile çarptın 80. Alan ABC 80 geldi. Peki hemen şuna bakalım. Tamamı 80 ise buraya kaç kalır? 60 kalır. O zaman cevabımız A şıkkı olacak. Ama burada başka bir yolda da çözebiliriz demiştim. Şöyle yapalım bakın. Kırmızının üstünden yavaşça hareket ediyorum. D ile C'yi birleştir güzel kardeşim. Cem Hoca ne demişti? Tabanlarla alanlar orantılıdır. Bu taban bu tabana nedir? Eşittir. O tabana 20 geliyorsa bu tabana da 20 gelir. Peki K'ya 40 geliyorsa bu K'ya da 40 gelir. Topla bakalım. 40, 20 daha 60. Cevabımız A şıkkı. Gelelim soru 8'e. Yine benzer üçgenler. Benzer üçgen olduğunu nereden biliyorsun? Kelebek var. Burası alfa ise Z'den alfa, burası beta ise Z'den beta, burası teta ise burası da ters açı teta. Açılarımız aynı olduğu için bunlar benzer. Teta burada 3'ü görüyor, burada teta 5'i görüyor. Benzerlik oranının karesini dedik. ABE üçgenin alanına 18 dedim. Buna da T diyelim arkadaşlar. T dedik ve böldük. 9 bölü 25, 18 bölü T. Buradan da T'miz 50 geliyor sevgili gençler. Cevap C şıkkı yani. Ve soru 9 ilk dersimizin son sorusu arkadaşlar. Şimdi burada paraleller dans ediyor. Hangi paralellerden başlayacağız bir bakalım. Şimdi tek çizgili bir paralelimiz var. Bir de iki çizgili paralelimiz var. Ben şuraya da A dedim. Buraya A'nın katı dedim. Buraya da 2'nin katı dedim. Benzerlik iki kenarın ayrı ayrı da alabilirsin. Sonra veya tamamına da alabilirsin. Ben yan yana orantılı aldım. A'ya AK ise 2'ye 2'nin katı dedim. Şimdi iki çizgili paralelliğe bakalım. A'nın hatta AK'nın 2K'ya oranı AK A artı 2 ile orantılı. 2'nin katı da 3 ile orantılı arkadaşlar. K'lar gitti. 3A eşittir 2A artı 4'ten A buradan 4 geldi. A'yı 4 bulduktan sonra bak şurayı bir silelim. Buraya 4 dedim. Şu silgimizin boyutunu bir ayarlayalım arkadaşlar. Evet. Şimdi o zaman burası da 4'ün katı geldi. Burası da 2'nin katı geldi. Daha sonra size ne demişiz biz? DFE üçgenin alanı 12'dir demişim. Hemen kalemi değiştirelim. 2'ye 12 geliyorsa 4 kenarın 2 katıysa alan da 24 oldu 2 katı. Hemen 4K'ya burada 36 geliyorsa 2K'ya 18 geldi. Ve topladım, dedim ki şu üçgenin tamamı kaç geldi? Bakalım 40, 24, 12 daha 36, 54 geldi arkadaşlar. 54 kime düşüyor? 6'ya. 3'e ne düşer?
Taban yarıya düştüyse alan da yarıya düşer. 54'tü 27 oldu. Cevabımız E şıkkı. Evet sevgili arkadaşlar, 12. günümüzün birinci dersi burada bitiyor. Bir küçük mola, ikinci derse bomba gibi buradayız. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.